Herkese selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta Tower Defense Simulator oynuyoruz. Bunu yorumlarda Uğur arkadaşımız önerdi. Ona teşekkür ediyorum ve oynayacağız. İlk defa oynuyorum. Hiç bilmiyorum. YouTube'dan birkaç tane videolarına baktım böyle ufak tefek. Eğer siz de yorum yapıp bana şunu oynatmak istiyorsan yoruma oyunun ismini yazmayı unutma. Hadi şimdi başlayalım. Tower Defense Simulator. Bakalım bakalım neymiş ya bu. Yükleniyor. Baya baya sürdü yüklenmesi ya. Aha. Talep. Süper. Para aldık. Başlangıç. Ha, şu an büyük ihtimal bize oyunu gösterecek. Atla deseydik keşke. Neyse bir bakalım ama hani ne olacak, ne bitecek. Hazır mısın? Ee, hazır mıyım? Da tamam, ben bu mantığı anladım. Hani böyle oyunlar vardır ya, koyuyorsun. Koyamıyorum. Hazır değilim o zaman. Nasıl hazırcı olacağım? Paramı bulmam lazım bir yerden. Tamam, hazırım diyorum. Ne oluyor? Önüne geçsek oluyor mu? Welcome. Ha, buraya koymamı istiyor. Süper. Ama şarkıyı hocam... Aha, gelmeye başladılar. Süper. Bunu hızlandırabiliyoruzdur inşallah. Güzel güzel güzel. Beğendim. Ben bunları böyle eskiden, çok eskiden böyle ilk telefonlarım varken böyle oyunları oynardım. Çok severdim. Bu üç D olmuş ve güzele benziyor. Keskin nişancı. Vay. Evet işte tam buraya koyduk mu bunu? Mis. Keşke bir de şurası Türkçe olsaydı. Galiba Türkçe değil. Şimdi bayağı fazla geliyor. Gerçi bizimkisi bunu halleder hepsini. Yo, halled. Oo. Usta vuruyor bak bak. Görüyor musun? Nice hocam. Oo, yıkıcı geldi. El bombası atıyor galiba. Bunu da buraya yerleştirdik mi? Koymuyor. Ha, buraya bir tane koyabiliyorum. Okey. Hadi başla. Düşmanlar beta. Oo, bunlar bayağı koşuyor bu arada. El bombası gidecek mi? Boom. Süper. Hidden diyor. Aa, gizli bunlar. Nasıl olacak hocam bunlar? Bir dakika hocam. Bu hidden gizliler nasıl gö- gözükecek? Select Tower. Kuleyi seçtim. Kuleyi seçemiyorum. Niye? Orada ne yapmam gerektiğini anlayamadım. Acaba buna mı tıklamam gerekiyordu? Yükselt. Oo. Şunu da yükselt. Süper. Şimdi abi bayağı sağlam oldular da. Daha deminki olayı tam olarak nasıl yaparız onu bilemedim bak. Bu gizliliği. Mesela şu an vurabiliyor. Ha. Anladım. Bunu seviye atlattırırsak bu gizliyi de görüyor.
Hocam bombala bombala. At şuraya bir, hepsi ölsün. Süper. Son bir kaldı. Vurun abi. Nice. Dalga dörtteyiz. Tamam mı? Oha. Tıpçı geldi. Tıpçı. Tıpçı bir dakika. Nasıl oluyor ya? Kule istatistiği. Okey. Medic. Select Medic. Seç diyor. Ha, oyun başladı ki. Nice hocam. Slow. Bombacı. Bombacıyı keşke şuraya koysaydık. Pat. Bir daha at hocam. Bom. Çok iyi ya bombacı da. Bayağı damage veriyor yani. Sana toplu gidiyorlar yani. Hadi. Vur artık onu. Bunu hızlandırmanın yöntemi var mı peki? Ee, sprint. Tower bir, Tower iki, bir, iki, üç. Ha. Satış. Minigun. Koyabiliyor muyum? Koyacağım mı? Ama koyamıyorum. Param yetmiyor. Ha, hocam şimdi şimdi nane yedi işte bunlar. Niye biz buraya koyuyoruz ya? Ben buraya koymak istemiyorum. Ha, burada tam gidiş noktası olduğu için her türlü çok rahatlıkla halledebileceğini anlatmaya çalışıyor bana galiba. Gelin bakayım. Bombalı hocam sen orayı. Oha! Bu ne hocam? Aha, o da başladı. Ne diyorsun ya? Bu geçirmeyecek bunlar ama. Şunun, şu biraz üç yüz diyor. <clears throat> Bu arkadaş ne olacak bilemedim şimdi. Dummy boss diyor. El bombala bakayım. dört canı gitti abi. Ay. Yani minigun işe yarar herhalde buna. Oo süper. Minigun bunu tokatlar. Şuraya gidemedi hiçbir şey ya. O, onu merak etmiştim oysa ki. Hocam görüşürüz hocam. Bay bay. Bu öldü. Yok, bunun kaçarı yok yani. Bir verdi parada. Güzel. Sevdim. <laughs> Boss bir verdi abi. Şaka mısın? Süper. Daha ne gelecek ki? Zafer. Süper. Zaferimizi aldık. Ama bu öğretici gibi bir şeydi galiba. Şimdi nasıl olur bilemiyorum. Oha oğlum, burada ne kadar insan var. Şimdi abi bir saniye. Oyunum droplanıyor. Survivor var. Armor diye bir yer var. Envanter. Yıkıcı. Almak istemiyorum abi ben yıkıcıyı, ne yapacağım? Bunu geç, tamam hocam. Alışveriş. Deri sandıklar. Ha, bunları alamıyorum. Bir dakika. Kodlar. Kodlar ne işe yarıyor abi?
Kodum yok ki. Ödüller. Tamam, ödül de alamıyoruz. O zaman envanter düzenli diye bir yer var. Yani bu aynı yeri açıyor. Survivor'a gideyim de bir vuralım abi burayı. Bu ne? Teleport diyor. Ha bir dakika, ok işareti çıktı. Ne var abi orada? Hayatta kalma. Aa, buradan giriyorum. Tamam. Biz buradan giriyormuşuz ya. Ee, ne oluyor hocam? Hazır desek. Evet, şimdi geldik. Orta düzey olsun. Tamam mı? Şimdi şuraya buradan gelecekler için bir tane nereye koyacağım? Param yok ki. Hazırım. Aha, para geldi. Bir tane keskin nişancı sadece oraya koyabiliyorum. Ee, o zaman şuraya bir abimizden koyalım ve bunu yükseltelim. Bir tane daha koyup bunu da yükseltelim. Bu ikisi halleder diye düşünüyorum bunları. Tak tak tak. Aynen. Burada biraz sıkıntı yaşayacak mıyız? Hayır. Ama ama hmm. Bir tane geçirdik gibi oldu. Bu iyi olmadı. Atla dalgayı. Şimdi buraya bir tane daha koyuyorum. Abi bunlar biraz sıkıntı geldi bana. Hey hey hey. Bunlar geçiyor hocam. Bunlar geçti. Keşke onlardan bir tanesini şuraya atsaydık. Atla deyince bunlar... Ha, okey. üç yüz seksen bir abi, o zaman sniper'ı şuraya koy. Vur abi şunlardan bir tane. Vur artık. Bir tane daha vursaydı keşke. Süper olurdu. Oğlum bunlar hepsi girdi ya. Hepsi girdi bunların abi. Aha, tek de vuramadı. Biz naneyi yedik gibi. yüz yirmi bir atla. O zaman şuraya hocam koy. Şuraya da koy. Tamam, biraz da olsa önlemiş olduk. Şunları da vururlarsa süper olacak. Biz biraz kötü bir strateji oynadık galiba. Adamları bu şekilde koyarak. Bunu atla diyorum. Şimdi şuraya bir tane şöyle top atacağız. Şuraya bir tane daha top atsam nasıl olur? Oh mis. Bir tane daha topçu koyacağım. Buraya çoklu vuracağı için en kötü orada da yok edecekler abi. on altı. Şunu belki yok edemeyebilirler ama. Biraz iyi iyi. El bombası bayağı iş yapıyor. Baksana abi. Bu adamlar biraz güçlüymüş ya.
Onlar ne durumda? İyi iyi, öldürdüler ya. Tamam. Burayı sokmadılar. Sokma. Sokma. Neyse. Sonunda iki canı kaldı ya. Atla. Şimdi. Abi biz şuraya bir tane bombacı koyalım. Bir tane şundan yükseltelim. Tamam mı? Şuraya da bir tane silah koyalım. Nice. Tamam, biz bunu yendik belli yani. Bir adet daha sniper koyarsam süper olacak. İyi. Oo, bir dakika. Çok sıkıntılı bir şey geliyor gel galiba. Bunlar biraz sıkıntılı geldi bana abi. Bu ne durumda? Oo, bu, bu reis biraz üzecek mi bizi acaba? Dur bakayım. Şöyle. Bunlardan dizersem hocam. Hocam geçirmeyin, gözünü seveyim. Geçti bu adam ya. Abi boss ca- canı çoğalıyor. Ben anlamadım ki boss'un. Nasıl boss? Bunu atla diyelim. Şu adam ölmüyor abi bu. Sağlık yenileme var bunda bir de. Ölümsüz ha. Yok abi bu ölmüyor. Baksana çok rahatlıkla girdi oraya. Aa, kaybettik. Bir tane boss girince kaybediyormuşuz. Abi nasıl öldüreceğim ben anlamadım ki onu ya. O fazla güçlü olmuş. Hayatta kal. Bir dakika, burada çok insan var ya. Bu insanları kapatmanın bir yöntemi var mı? Ne oluyor lan? <laughs> O ses neymiş? İkili oynayalım. Aha. Hayır, bir dakika. Biz ikili nasıl oynayacağız abi? İkili karşımda farklı bir adam oluyor. Onunla giriyorum ya. Bu ne ya, bu adam niye bu kadar küçük? Şimdi bir tane daha bir şey alabilir miyim ben? Kilitlendi diyor. Alamıyormuşum. Ha. Ha, vote vermem lazım. Şurayı e- oylayalım. Tamam, burayı verelim. Bu adam çok küçük bir adama benziyor. Haritayı. Aa, adam büyüdü vallahi. Tamam. Ha, iki kişi oynayacağız. Tamam, onunla birlikte yapacağız biz burayı. Şimdi buradan gelip e, şuradan gidiyorlarsa sniper'cı nereye koyabiliyorum? Şuraya bir tane sniper atarsak, buna da bir tane çakarsam süper. Değil mi? Öldürüyor direkt. E, en azından iki kişi olalım abi. Ben tam oynamayı bilmiyorum. Diğer adam biraz da olsa iyi bildiği için. Bir sniper daha gömersem nasıl olur hocam buraya? Bu kovboyu da bunun sağlammış ha. Bro diyor.
I need money from the, my cowboy. Aa. Okay. Bunun kovboyu güçlü bir kovboya benziyor galiba. Ben aynı parayı kullandığımızı düşünmüyordum da. Aynı parayı kullanıyormuşuz. Hızlı düşmanlar geliyor. Oo, bunun bununki tekliyor abi, bakar mısın? Bununki bayağı güçlü abi. Bakayım burayı geçebilecek miyiz? Oo tamam. Dur bakayım. Nice ama bundan sonrakini geçemeyebilirler abi. Ben de şuraya bir tane koyayım. Benim karaktere bak. Vurmuyor bile. İzci diyor. <laughs> Süper ya. Bu adam iyi oynamayı biliyor galiba. Şimdi şu ne? Ben bir sniper daha koymak istiyorum buraya. Ya da koymayalım abi, dur. Abi bunu nasıl iptal edeceğim ben ya? Tamam. Şimdi burası biraz sağlam geliyor gibi hissettim. Oo. Bu adamın karakterleri çok güçlü abi. Bayağı da pahalı galiba. En zayıf. Abi biz ne kadar bu dalga gideceğiz acaba? Oo, biz bunları deli geçiyoruz. Ya adam dört dört beş tane koymuş oldu. Oha, adam bayağı koydu oraya. Ben bir sniper daha atayım şuraya. Benim anca sniper burada yani işe yarıyor. Diğerleri bunlar yok yani. Çöp. Adamınkine bak, benimkine bak. Oo. Anormal patron. Alev atıyor. Çüş lan. Hocam sen ne yapıyorsun? Hı hı. Bunlar görünmez hocam. Ne oluyor? Görünmez olsunlar. Adam her şeyi halledebiliyor. Süper. Süper. Aha, bundan ikili de. Bunları tekliyorlar değil mi? Yok, teklemiyor. Bir tane beş yüze gömsem şuraya. Oğlum çok fazla paramız var lan. Aha. Görünmez. Bunları yakalım aynen hocam. Bunlar ya- yanacak yoksa. Aa gerçi benim sniperlarımı da sıkıyor iki seviyeler. Hmm. Şimdi. Aha. Kırıcı. Ne diyorsun ya? Bunun içinden bir şeyler çıkıyor böyle. Bir tane de el bombacı koyalım şuraya. Dur bakayım. Büyük hasarlı yaptık. Oo hocam. Şuna bak ya, süper. İyi para kazandırıyor bize. Benim ben bunu fullledim bu arada. Çünkü abi adamınkiler çok güçlü. Benimkiler boş duruyor gibi hissediyorum. Oha. Bu da ne? Ya hocam içinden çık ya. Hızlı ve zor düşmanlar. Hmm.
Buradan geçemezler abi bunlar. Aha geçti bir tane. Buradan geçemez. Geri gelecek buraya. Lıps diye ölecek. Şunlara da ekstra upgrade. Oo bir dakika, burada bir burada bir sorun var gibi. Ha her türlü geçiyor oğlum bu adamlar. E, patron diyor. Bunu tokatlarız diye düşünüyorum. Biraz hard olsun. <laughs> Oha. Atlayalım mı? Bunu atlarsak nane yeriz gibi geldi bana. Bir dakika, çok fazla ses var. Atlayalım dalgayı. O ses ne? Oğlum bunlar ne? Ben daha demin zorda açtım da o zorda sıkıntıydı. Artı bu ne oğlum? Bunlar. Bu adam aşmış kendini ya. Harbi aşmış bu adam kendini. dört bin beş yüz vereyim mi? Hadi verdim şuna. Bakayım kaç vuruyor bu? Bayağı vuruyor galiba. Atlayalım ya direkt. Direkt atlayalım. Bunlar artık buradan geçemiyorlar ki adamlar. Oo, bunlar neymiş böyle? Bunlar biraz hızlı gibi geldi ama hiçbir şey yapamıyorlar. Bu bak, ördek sesi buradan mı çıkıyor? Şuna bakar mısın hocam? Bakar mısın? Bu adama yeşil yeşil bir şeyler gidiyor. Bana gelmiyor hiçbir şey. altı bin yaptım. Dur bakayım. Abi adamın o kadar düşük paralı ki karakterleri. Bu sefer naneyi yiyebilir miyiz gibi hissettim. Bu sefer biraz sıkıntılı gibi. Bakayım. Yok be, hiçbir şey olmuyor abi, baksana. Tıkır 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 tıkır. Geçen olmadı. Bir daha basayım mı? Bir daha basalım ben. Şuraya ben döşemek istiyorum abi. Bunlara yapıştır. Sniper'cı dolduruyorum buralara. Aha sıçtık gibi. Bu geliyor. Nice. Bir dakika, buna atlamayalım çünkü burada biraz sıkıntı var. Burada bir sıkıntı at. Oha, parayı full bitirdim. Tamam tamam, bunları her türlü hallederiz. Bakayım, aa bitti. Bu adam şunlar zaten tamamen bitiriyor yani bence. Bir de bizimkiler vursa da bir şey yapmıyor ki, baksana. Aha. Bu tank biraz sıkıntılı bir. Tank biraz sıkıntılı. Bayağı bir sıkıntılı bence. Buraya geçebiliyor mu? Yok. Buraya hiçbir şey geçemiyor bence. Bakar mısın ha? Ama bir geçti gibi lan. Yok. Oha. Domino taşı gibi adamlar <laughs> baksana. Yok oldular. Bu ne zaman bitecek ya? Dalgayı kabul et. Bu oyun bitmiyor. Dalga otuz üçteyiz. Bakar mısın? Mahvettim adamları. Ya bu adam olmasa yapamayız tabii bunları da. Ya sen de neymişsin be?
Kabul et abi diğer dalgayı da. Ben biraz kaşınmak istiyorum. Parayı da harcadım. Adamın karakterleri zaten tekliyor. Dayanır, dayanır, dayanır. Oo, bu ne? Oha, ne yapıyor bu? Ne diyorsun ya? Parayı harcadım. Atla. Bunu da atla. <laughs> Adam şimdi yazı yazıyor. Kanka ne yapıyorsun? Dur da yeter. Bunların hepsini halledemeyiz diyecek. Yok be, hallediyoruz abi. Buna bakalım. Aha, bu tank sıkıntı. Nane yedik gibi bu sefer. Bu sefer nane yedik. Bu adam karakter koyması lazım buralara. Vallahi geçtiler. Geçtiler. Aa! Bu sefer G G olduk abi. Ama hak ettik. Ki artık kaçıncı şeye geldik. <laughs> Yeter. Evet. Çok acayip, çok zevkli bir oyundu. Yani gördünüz neler yaptık yani. Ama o adam bayağı iyiydi ya. O adamın gücü falan çok yüksekti yani, bilmiyorum. Ekmek pişiren Türkmüş. Şimdi üç yüz kırk diyor lan. Oha. Profili görüntüle. Helikopter car. Oo. Abi adamlar bu ne ya? <laughs> Benim şeyim var. Küçük bir tane. Evet arkadaşlar. Bu da değişik bir video oldu. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.